Evet arkadaşlar. Yanımda Demir var. Öbür abilerim çıktı. Evde kalan attığımız lootlardan biraz aldık. Mağara base'ine bir raid'e geldik. Buraya şu anda C T geldik daha doğrusu. Ben de videoyu alayım dedim. Belki öleceğiz. Belki başarılı bir şekilde raid atacağız.
Alacağız.
Yapı yapıyor. Yapsın. Yapı yapıyor lan.
Yaptı, hiç problem yok. Biraz sekur abi.
Bu ne lan? Karşı delik gibi duruyor ya.
Bak oraya. He. Arka bak.
Ne taraftan? At kapıyı. Ne yapıyor? Kapı mı atıyor?
Kapıyı abi. Kapatmaya çalış.
Dikkat et. Kapıyı açabilir her an. Açıp roket atabilir ha.
Bak abi bekle. Bak şimdi ne yapacağım.
Aynen. Yar yara yara in ya şu duvardan. Salla içeri. Ölmedi. Önüme geçme. Önüme geçme. Öldü.
Roket savaşı. Öldü mü abi?
Ya, ya öldü ya ölmedi. Tam bilmiyorum. Pat etti yani, vurdu. Dikkat et.
Şimdi ölmüş olması lazım.
Dikkat et.
Canım az abi, canım az abi. Candayım. Biraz bekle.
Tamam, senin canın doldur. Ben seni koruyorum şu an.
Dur dur bekle bekle. Açsın abi orayı.
Kapattı kapı.
Kapa abi.
Kapat da açmıyor.
Koy, koysun. Koysun koysun hiç problem değil. Benim öyle işim yok.
C dört at. Çekil geri. Çekil. Öldü galiba.
Dikkat et, ölebilir. Öldü mü? Mermideyim. Dikkat et.
Bak abi şimdi nereye açacağım biliyor musun? Sol tarafa açacağım.
Dur roket doldurayım bekle. Geri gel. Dikkat et. Sana işlemiyor zaten benim attığım yani. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et, o da atıyor. Dikkat et abim.
Roket atal abi.
Roket atacağız ya. Dikkat et.
Roket dedik.
Aynen ben ölmedim.
Candayım abi.
Büyük ihtimal rokette öldü.
Candayım.
Yanıcı attı tamam. Sen can doldur abiciğim. İçeri yanıcımız olaydı süper olurdu biliyor musun?
Hmm.
Mahvediyoruz şu anda içeriği. Sakin. Önüme geçme, sakin.
Ölmüş galiba abi.
Gene de dikkatli olalım. T C at. Sen ölürsen ben burayı koruyacağım arkayı. T C at hemen.
P C attım abi.
Hemen bir seal at abicim.
Seal yapacağım da lan malzeme ne diyor burada? Ah. P C geri kırmam lazım abi.
Sakin. Kır. Tamam. Dışarıdan gelirlerse diye buradayım.
Ben biraz malzeme alayım.
Özlemişim la Demir senden raid atmayı.
Ya ben özlemeyecek adamım abi.
Ee, gelmiyor oğlum.
<laughs>
Yani Talya.
Bu arada şeye sardım ya abi.
Ne?
Şeye sardım. iki x'e sardım biraz.
Ha burada malzeme var ya. He. Biz de gireceğiz ya iki x falan. Ama garibanmış oğlum bunlar ya. Evet. Hiçbir şeyleri yok. yirmi C dört çıktı. Gene attığımızı fazlasıyla aldık sayılır.
Sihirlemeyle.
yirmi C dört'le.
Yukarıda şeyler var ama abi merdiven lazım.
Nerede?
Yukarıda sandıklar vardı. Şu yukarı var ya.
Yaralım.
Dur.
Bir tane atılır şunlara.
Abi
Bir şey yok gibi lan. T C bir daha atalım biz buna.
Üst yukarı abi. Bekle ayarlayacağım şimdi. Hmm, şöyle bir şey yapacağım.
Bunda var mı şey? Yani ıvır zıvırla. Daha oralarda da yer var.
Nerede bunun nasıl? Ama boş herhalde.
Buraya kömür yeri falan yapmış.
Mağara birisi ya gömmek işte.
Boş. Aynen. Yani.
Kalk gidelim abi.
Ee, hiçbir şey yok. Şırıngalarını alırım. yirmi C dört aldım sadece. Bir de roket atar basalım basabiliyorsak burada. Dur, boruları falan var mıydı baktın mı? H Q var burada elli tane.
Şu yukarıda vardı abi şu sandık.
Dur bakayım.
yirmi üç tane. Bak burada.
Aa, seksen üç tane burada var. Bir sana bir bana.
Aynen bir roket launcher güzel olur.
Tamam. Bir yarım canlı bir tane bastım. Neyse. Boru üstümde dursun da H Q bulunca basarız ya. Hadi gidelim.
D C'de vardı işte.
Var mıydı?
Abi buradaki D C'de vardı, aldın mı?
Ben aldım ya. elli tane vardı sadece.
Burada hiç. Aynen elli üç.
Zırhın mırhın kırıldıysa buradan değiştir ha.
Ay sağlam. Açıyorum içeri, duvarı kırıyorum abi.
Benim kır. Benim kırılmış bak. İyi oldu değiştir dediğim. Aç gidelim. Gelip yerleşsinler geri yani. De yukarıda bekliyorlardır ha. İstersen home çekek diyeceğim de. Ya da gerek yok ya.
Ölürsek de Allah.
Keserlerse alsınlar hadi.
Adam var önümüze.
Tamam. Bekle bekle. Sen ateş et.
Düştü.
Çekil. Çekil.
Düştüm abi. Ben düştüm. Çok vuran o da düştü.
Öldü.
Tamam. Üstünü toplayıp dışarı doğru çık istersen abi.
T P'len.
T P atalım raid olmuş. Patlayıcıları setimi al.
Dur bekle. Odun at. Ben sana T P atayım.
Niye bindim geliyorum abi.
T P atacaktım oğlum. Neyse hadi geliyorum. Bunlar gene yukarıda beni bekleyecek. Silah alıp. Başarılı bir raid'ti. Ama yakın mısın?
Geliyorum hemen. Mini ile geliyorum abi.
Gel. Al A K, al mermi, mermi al. Şu da senin, şu, şu, şu senin, şu senin, şu senin, şu senin, şu senin.
Yeter abi.
Hadi gidelim. Ya, ayakkabın yok tek, o da olmaz. Alamadım çünkü. <laughs>
Bir şırınga mı yok ya? Bir şırınga lazım abi şu.
Al al attım. Gel otuz beş tane attım burada, bak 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 gidiyor. Nerede lan?
Yakaladım.
Heh, tamam. Hadi gidelim. Yani bir bez daha bulalım, girelim. Bir video daha çıkmış olur. Bu kadar malzeme varken.
Aynen öyle abi.
Yani.
Başka ne zaman denk geleceğim? Aha.
Ha, bizim o la. Yanaşma semsait vurur seni. Yetkisinin diye. Gel şu Zoltanların bir devam edek ya. Bence daha oradan çok loot çıkacak.
Neresi abi bura?
Şu ileri. Bura. O lootlar hep bu evden çıktı biliyor musun? Şu kuleden. İn aşağı doğru. İn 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 in.
Kapı çaldı abi. Bir dakika bekleteceğim.
Tamam. Bu ev bizim. Gel girelim içeri istersen, değil mi? Ya bu ev bizim. Metal ev.
Tamam.
Ya bu multilere bile girek dedim ben de üşendiler. Yani daha bu evi de tam bitirmedik yani. Bir odadan çıkan loot'tu o. Çatıdakiler vuruyor, dikkat et. Ha, kapatmışlar doğru. Ama aşağıdaki taretler çalışıyor, sağdaki, dikkat et. Soldan doğru gideceğiz böyle. Buradan merdivana dayanacağız.
Ne kadar malzeme çıktı buradan abi?
Kanka işte bütün roketler buradan çıktı. Yani o C dörtler, roketler hepsi buradan çıktı. Hepsi. Bunun.
Açalım o zaman aşağı doğru.
Bir kat daha inelim bence, aynen. Yetiyor mu? Hıy. <laughs> Aman abi. Dikkat et, kendi kendimi öldürmüş. Düştün.
Adam yatıyor burada abi. Kapı var.
Benim loot.
Oradaydı abi. Yukarıdaydı senin. İki tane kapı açıldı burada.
Malzeme var mı acaba orada lan? Yani.
Burada bir cam kapı daha açıyorum şimdi abi. İnşallah ölmem.
Tamamdır, geldim. Ölmezsin inşallah. <laughs> Ben öldüm ama.
Gelen mi?
Gel sen aşağı doğru abi. Ben seni tutarım kucağımda.
Şenga var burada bak. Lazımsa.
Ve şu kapıyı açacağım.
Geç buraya. Önüne ben geçerim. C F P'm var mı? Var.
He var var abi.
Şöyle geçeyim.
Bir kapı da buradan çıktı.
Buraya gömdü de nereye daha fazla vardır bunlardan Uğut.
Hmm.
Yani gerçi abartısız yani beş altı kasa şey aldık ya, malzeme aldık. Şu A K'yi benim A K ile bir değiştireyim ya.
Evet çıktı. Merdiven var mı abi? Merdiven.
Var var. Al üç tane aldım.
Abi atsaydın keşke.
Çıkarsın ya.
Aa chestler var abi.
Var lan burada. Ama boş.
Uy, sol tarafa bak, sol üst.
Dur, var mı daha? He.
Sol üstte bak.
Hani? Aha. Bize biraz roket atar basayım, meşgulsünü aldım.
Yüz. Şurayı da açayım.
Tamamdır. Ama bütün lootları yukarıdaymış bunların yani.
He, oraya gömmüşler.
Aynen.
Şu elektrik tesisatlarını yok ediyorum abi.
Atalım. Atıyorum ben orayı. Evet. Taret var içeride. Taret gitti.
Elektrik tesisatını yıktım ya abi.
Aynen. Dedim ya daha bunlarda loot vardır dedim, inanmadılar. Yani.
Şu kapılar neymiş bakalım. Vardır daha ya. Şu karşımızda bile vardır şu an.
Hmm. Hepsini aldık oğlum, daha ne, ne çıkacak dediler ama çıktı yani. Hmm, orayı gömmüşler ha. Bekleyici. Öyle geç. Boş galiba, boş.
Hı, boşa çıktı.
Şuradaki taretler de durdu. Ha bunun vay üstü. Tamam. Şurası ne? Yukarıda merak ettiğim bir yer var. Orayı da açıyorum.
Karşıda var abi.
Hmm. Aç sen orayı.
Boş çıktı.
Bütün,
Yani. Demek ki sadece oralar loot odalarıydı ya.
bütün oraları gömdü herhalde.
Bir kat da aşağıya koymuş o kadar.
Oraları.
Bütün taretler durdu.
Ha, taretler durdu abi. Çıkışlara doğru.
Varsa bir de şurada vardır yani ha. dört, beş, altı, yedi, sekiz tamam. Bir şey çıkmadı galiba lan. T C'yi buldun la. <laughs> Attım T C'ye de bir tane.
Vallahi Eşki meşki var abi.
Eh, çöl çöl.
İyi eririz şimdi burası.
T C'yi bulduk. Erisin gitsin.
Burada bir şey var mı daha burada?
Yok ya bura bence bunların önce base'iydi. Bura raid yedi. Biliyor musun? Var mı acaba bir şey ya? Hakikaten.
Yok.
Çöl çöp. Bura raid yemiş ya da onlar buraya raid atmış. Sonra oraya kurulmuşlar yani.
Hmm.
Öyle bir şey.
Galiba.
Kanka oradan gitmeyeydin iyiydi la. Taretler var.
Niye?
Ha kapalı mı? Ha bir de şunlara girek diyorum ya.
Şey,
Birine girek en azından gel. Merak ettim yani. Bu niye böyle dört kare şey atmış?
görmüş olabilir adam ya.
Ha.
Ben yanlış yere attım.
Nasıl ya? Ben fazla fazla attım valla. yirmi H Q müydü? T R D W dur. S X R U
Boş çıktı abi burası.
U.
Y, X, R, Y, I.
Trade atıyorum da atamıyorum. Gel. H Q istiyor da beş K H Q var üstünde, onu atacağım. Yani bugün yüz yetmiş K mı iki yüz K mı ne attım. Gel bloktasın gel. Yuvarlı. Dur hadi.
Üstüne geldik.
S X R Y U U U U.
Başka ne var ki acaba, nereye gitsek?
C dört vereyim mi la göbele? elli tane.
Ver. Bizim cet, bendeki cetleri de ver al.
Gel ver hadi.
Sevinsin gariban, al abi.
M ikiyi de ver.
Tamam yeter dur. Tamam tamam tamam. Hepsini veremeyeceğim ki. T R D S Tablet vereceğim ya, daha evde dünya kadar şey var. Raided bro. Y M gated. Sen mi yazdın? O ne yazdı şimdi bu? What it?
Raid mi yiyorum dedi.
He?
Raid yiyorum diyor herhalde.
He. Yani şu vereceğim şeyle istediği eve el kor. <laughs> Biliyor musun?
Neredeymiş ki acaba? Korz yazdım.
Words.
Gidelim yardıma gidelim.
For help diye, yani yardım mı edeceksin? Yes. Location top left H on dört. H on dördün en üstü.
Beş on dört.
H on dördün üstü. Şurası. Left dediği sol.
Sol üst yani.
Hı hı. Yardır. Ben işaretledim. İşarete doğru git.
Benim mermim de şırıldamıyor yalnız.
Ee, inelim vereyim ben sana. Roket moket de vereyim. H on üçte in. Koşa koşa gidelim. Tamam mı? Ben de orada şu.
Aa C dört oldu. C dört oldu.
Aynen ona doğru git. Alalım bir adamı. Aha. Bir.
Abi atlamaya hazır ol.
Bekle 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 bekle. At. Hmm.
Bir mermiyle şırınga atsana bana.
Al kanka şunları da al.
Bir de roket at bana.
M ikini de al abi. Evet. Gidelim. Aldın?
Ben aldım ama.
Hadi gel. Surumuz yok bir tek. O biraz sıkıntı olacak.
Dikkatli oynarsın.
Göremiyorum adamları. Ama adam burada, bura galiba ya.
Bu H Q Bey'de herhalde.
E on dört.
Basit diğeri burası. Aa dışarı çıktı.
Gördüm. Gördüm, dikkat et.
Bekle bekle.
L doksan altı ile nişan alacağım şimdi.
Sağa doğru bekledim abi.
Nerede? Tamam.
Senden kaçarsa o benim önüme düşecek.
Mini geliyor. Naked. Sağa doğru geçti. Evin. Vuramadım ya.
Mini, mini.
It is you mini. Siz misiniz? Yes. Biz geldik tosunum. Sen merak etme. Bizim adamı vururuz diye korkuyorum ama araya kaynarsa yapacak bir şey yok. Dikkat edin bu. Şey Demir.
Öldü bir.
Bizim adam vurmadın değil mi? Sayın.
Yok yok başka bir abi bu.
Tamam.
Basın içiler şu an abi.
Düşman mı içeride acaba, çocuk mu içeride? Çocuk ya da düşman.
It's you?
Hey man, come here bro. Come here bro. Come here. Come here.
Oo.
It's you or no?
Exo klanında Exo.
Exo. Exo.
Help'e geldik de yani help.
Yeah.
Help.
It's me.
Come come. Come come.
It's me. Thank you, bro.
Come come.
Yeah, bro. Thank you, bro. Come take. Thank you, dude.
No problem bro. No problem bro.
Seal line, seal line. Repair, repair.
Hello, hello guys.
Repair.
Hello man. Hello man.
Yani repairlasınlar gidek. Bu iyiliği de yapalım.
Ne
You wanna come to my team?
Ne diyor?
Diyor, takıma mı gelmek istiyorsun diyor.
You wanna come to my team or invite me uh, and uh, my friend?
Takıma gelir misin? Come team diyor.
Ee,
Thank, thank you bro. Thank, thank you bro.
thank you, thank you. No. Game end. Yani oyunu bırakacağız. <laughs> Diyeyim game end.
I am quit. I am quit. Rage quit. Rage quit.
Dikkat et. Biri geldi. Öldü. Çift. Hadi. Goodbye.
Goodbye, see you bro. Goodbye, see you bro.
Bye, bye. Thank you, bro.
Good.
İntihar ettim ben. Alsınlar loot'u. Hatta bizim bütün loot'u bunlara verek mi çıkak ondan sonra?
He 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 olur olur. Çiçeği.
Dur.
Hey man. Come here bro.
Home. Sen orada kal. Tamam mı? Ben bütün loot alayım geleyim.
Ee, stop man, one minute.
Evi sıyırlasınlar ya. Çocuklar.
You repair home?
Ne kadar ballıyım ya. Doğduğum yerde airdrop var.
Repair. Seal bro.
Tamam, bunları veriyorum. Yani geliyorum sana, T P atıyorum.
At at abi bana.
No way.
Come here.
Target'tasın, biraz geri çekin. T P R Love. T P R
Şimdi at deyince at abi. Şimdi at abi.
Love geliyor. Geliyor. Hı hı. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.